Sahabenin tek derdi vardı. İnsanları Allah'a çağırmak, Allah'ı razı etmek. Tek derdi. Hazreti Ebu Bekir Medine'nin dışında, şehrin biraz dışında tek bir hane vardı. Orada yaşayan yaşlı, gözleri görmeyen bir kadın vardı. Hazreti Ebu Bekir her gün o kadının evine gidip evi temizliyordu. Sularını dolduruyordu, tuvaletini temizliyordu, yemeğini veriyordu. Sağını solunu toparlayıp tekrardan Medine'ye geri dönüyordu. Daha sonra Hazreti Ömer de biliyor, onlar hep birbirleriyle yarışıyordu. Hazreti Ömer de böyle bir şey arıyordu. Baktı ki Medine'nin dışında bir ev var. Hazreti Ömer eve gitti. Baktı görmeyen bir kadın var ama evin içine bir girdi bir baktı. Ev tertemiz, toplu, tuvalet temiz, sular dolu. Yani hiçbir sıkıntı yok. E bu kadın bunu yapamaz. Acaba bunu kim yapıyor dedi. Hazreti Ömer saklandı. Dedi bakalım kim gelecek. Uzaktan birisi geliyor. Yüzü gözü kapalı. Yüzü gözü kapalı. İhlasa bak. Hazreti Ömer biraz yaklaşınca baktı ki Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir'in yaptığını gördü. Hazreti Ebu Bekir her gün geliyordu. O yaşlı kadının bakımını yapıyordu. Yemeğini yediriyordu. Suyunu içiriyordu. Evini temizliyordu. Tuvaletini temizliyordu. Çıkıp gidiyordu. Hazreti Ebu Bekir vefat edince Hazreti Ömer hemen o eve gitti. Bu sefer Hazreti Ömer temizlemeye başladı. Suyunu dolduruyor, evini temizliyor, tuvaletini temizliyor, yemeğini yediriyor. Her gün bunu yapıyor. Tamam mı? Hazreti Ömer kadına bir gün yemek verirken kadın ama haberi yok. Ne Hazreti Ebu Bekir'den haberi var, ne Hazreti Ömer'den haberi var. Diyor benim biri gelip işimi yapıyor ama diyor. Allah birini gönderiyor diyor. Hazreti Ömer kadına hurmayı yedirirken kadın Hazreti Ömer dedi ki galiba arkadaşın öldü yerine sen geldin. Hazreti Ömer dedi ki sen dedi bunu nereden biliyorsun? Kadın dedi ki arkadaşın dedi bana hurma yedirirken çekirdeklerini çıkartıyordu dedi. Senin arkadaşın çekirdeklerini çıkartıyor, sen çekirdeklerini çıkarmadan bana yedirdin dedi. İhlas. Ha, buradan şu anlaşılmaz. Hazreti işte bunları kıyaslamıyoruz. Zaten Hazreti Ebubekir en üstün ama sahabilerin ihlasla yaptığı aşka bak. İhlas, samimiyet. Onlar din için fedakarlık yaptı. Allah için fedakarlık yaptı. Sen bugün ya karşıdan karşıya geçerken adamın elinden tut geçirmiyorsun ya. Utanmasan tekme atacaksın adama. Bugün ümmet bu halde kardeşim. He? Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dinin bugünlere gelmesi için öyle çalışmalar yaptı ki mübarek dişi şehit oldu. Mübarek dişi kızları kocalarından boşandı. Sırf din için.
Mekke'den akrabaları tarafından kovuldu. Etmedik, işkence bırakmadılar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Efendimizin tek bir maksadı vardı. Bu din bize ulaşsın. Her eve ışık giren, güneş giren her eve İslam girsindi. Bugün biz neyin peşindeyiz? Neyin derdindeyiz ya? Aman arabam çizilmesin, aman oyum olmasın, aman buyum olmasın. Tek derdimiz dünya, araba, ev, iş, karı, çoluk, çocuk. Vallahi yazık ya. Efendimizin bu fedakarlıklarına karşı bizim bu yaptığımıza ayıp denir. Başka hiçbir şey denmez. Sahabeler bu din için ne kadar fedakarlık yaptı. Açlık da bak, açlıkla sınanıyorlar ama yine davetten, tebliğden geri kalmıyorlar. Ayaklarında ayakkabıları yok kardeşim. O kadar açlar ki namazda bak, namaz kılarken açlıktan bayılıyorlar. Bütün saf yere düşüyor açlıktan. Ama onlar yine bu davetten, tebliğden vazgeçmedi. Dini insanlara anlattılar. Biz bugün dedik ki bundan yapmaktan aciziz ya. Bak yemin ediyorum sana bak biz bundan aciziz. Bunu yapacak kadar bizde yürek yok, cesaret yok, utanıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edince insanlar yavaş yavaş dinden çıkmaya başladı. Hatta bir kısmı zekat vermemeye başladı. Hazreti Ebu Bekir dedi ki Ebu Bekir de hayatta olacak, dinde bozulma olacak. Ebu Bekir dedi buna asla müsaade etmez. Ben dedi onların hepsiyle dedi savaşacağım. Bak Hazreti Ebu Bekir'deki amele bak. Biz nasılız abi? Biz ne, fe ne fedakarlık yapıyoruz. Hazreti İbrahim ya karısını daha bebek çocuğunu Hazreti İsmail'i çölün ortasına bıraktı ya. Din için fedakarlık yaptı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne fedakarlıklar yaptı. Biz bugün neyimize kıyıyoruz ya? Daha adam arabasına kıyamıyor ya. Allah için sohbet var diyoruz. Arabanla birkaç kişi taşı diyoruz. Adam yok, arabamın işi var kardeşim diyor. Biz ne yapacağız abi? Bu ahvaller ne olacak? He? Neyin peşindeyiz? Neyi yaşıyoruz yani? Biz neyin kafasındayız? Bu fedakarlıklar niye yok bizde? Niye Allah için, din için kılımızı kıpırdatmıyoruz ya? Ayakta uyuyoruz kardeşim. Ayakta. Ama hesap iş hesaba geldiği zaman Allah Celle Celaluhu her saniyemizi hesaba çekecek. Her saniye aldığın her nefes için Allah'a hesap vereceksin. Bak bakalım hesap verebiliyor musun? Hazreti Ebu Bekir bu dinden dönenler ve zekat vermeyenler için dedi ki ben onlarla dedi kafirlerle savaşır gibi savaşacağım. Bak kafirlerle savaşır gibi savaşacağım dedi onlara. Niye? Dedi ki ben ta ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu dini getirdiği seviyeye getirene kadar onlarla mücadele edeceğim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Usame için vefat etmeden önce bir ordu hazırlamıştı sefer için. Hazreti Ebu Bekir dedi ki bu ordu sefere gidecek. Sahabeler dedi ki bunlar dışarı çıkarsa biz kimse kalmaz mıydı? Altı üstü üç yüz kişi kalıyor. Hazreti Ebu Bekir dedi ki onlar sefere gidecek. Biz üç yüz kişiyle bu dinden dönenleri, bu mürtetleri, zekat vermeyenleri hepsini ya savaşacağız ya onlara davet tebliğ yapacağız. Biz onlar üzerinde bir çalışma yapacağız. Sahabeler dedi ki biz dedi gidersek Medine'ye dedi düşman saldırır. Kadınımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu kılıçtan geçirir. Vahşi hayvanlar gelir bizim çoluğumuzu, çocuğumuzu yer. Hazreti Ebu Bekir dedi ki Medine'ye düşman saldırır.
Karılarımızı, çocuklarımızı keser. Hayvanlar da gelir. Onların vahş, vahşi hayvan onların leşlerini yer. Ben bunu dert etmem ama dinden bir taviz vermeyi dert ederim dedi. Derde bak, derde. Dinden bir taviz vermiyor ama diyor kim ölürse ölsün. Onlar zaten ölürse şehit olacak kardeşim. Ama orada insanlar gavur olmasın, ben bunu istemem dedi. Hazreti Ebu Bekir bir buçuk ay yemeden içmeden gece gündüz din çalışması yaptı. Ve bir buçuk ay sonunda tekrardan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dini getirdiği seviyeye getirdi. Dert bu. Bizde bu dert sıfır. Biz de sohbete adam getiremiyoruz. Adam. Her gelen bir kişi getirsin diyoruz. Adam diyor ki ben kendimi zor getirdim. Bizden adam olmaz. Bizden Hazreti Ebu Bekir çıkmaz kardeşim. Bizden Hazreti Ömer çıkmaz. Uğraşmayın. Hakikaten hiç uğraşmayın abi. Bizde bu fedakarlığın zerresi yok. Biz kendi evimize din çalışması yapmıyoruz kardeşim ya. Vallahi bak ya. Biz ilk önce kendi ahvalimize bakalım kardeşim. Vallahi bak. Bugün sahabiler kapımıza gelse. Bunu biraz böyle bir düşünün bakalım. Hayal edin. Sahabiler kapımıza gelse. Biz bu din size gelsin diye, size ulaşsın diye, siz dini yaşayın diye o kadar fedakarlık yaptık. Siz bu din için ne yaptınız dese hangi delikanlı buna çıkıp cevap verecek? Bir tane de bana deyin ki ben çıkarım sahabelerin karşısına delikanlı gibi çıkar cevap veririm. Malını mı verdin? Canını mı verdin? Karını mı feda ettin? Çoluğunu çocuğunu mu feda ettin? Onlar çocuklarını yetim, karılarını dul bıraktılar. Kardeşim sen daha karını evde bırakıp bakkala gidemiyorsun ya. Karım korkuyor, karım şöyle, çocuğum böyle. Ne yapacağız abi? Ya karı korkuyor diye sen sohbete mi gelmeyeceksin? Sen Allah yoluna mı çıkmayacaksın ya? Sen nasıl Müslümansın ya? Allah selamet versin. Allah'a döneceğiz. Allah'a yalvaracağız. Allah'tan bakın, Allah'tan yardım isteyeceğiz kardeşim. Dua edeceğiz. Dualara sarılacağız. Diyorum ya, bizim bugün elimizden gelen tek şey dua. Allah'ım bütün aleme hidayet ver. Bunu yapacağız. Elimizden hiçbir şey gelmiyorsa dua edin kardeşim bari ya. Duanın da ayarını yapın, ölçüsünü yapın. Bak biz dualarla alakalı çok sohbet attık. Çok. Duanın nerede kabul olacağı, nasıl kabul olacağı, hangi saatte kabul olacağı, başında ne yapacaksın, ortasında ne yapacaksın, sonunda ne yapacaksın. Bunların hepsini tek tek anlattık kardeşim. Anlattık. İzleyen var mı? Yok. Adam duaların kabul olduğu saat diyorum. Diyor ki ben dua ediyorum kabul olmuyor. Abdestin tamam mı? Değil. Namazın tamam mı? Değil. Niyetin tamam mı? Değil. He, dua ediyorum kabul olmuyor. Allah sana akıl fikir versin. Amin.